73 yaşındaki emekli Albay Haydar Ulusoy, Ankara'da yolun karşısına geçmek isterken bir cipin çarpması sonucu ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetmişti. Kaza anına ait kan donduran görüntüler ve Özge Ulusoy'un babasının kaza sonrası paylaştığı saati aracın süratini bir kez daha göstermişti. Babasının acısını daha yaşayamadan Özge Ulusoy'a vicdansız eleştiriler geldi. Cenaze töreninde kendisini belli eden estetikler sonrası babanın cenazesinde botokstan ağlayamıyorsun yorumları insanlıktan utandırdı. Kendini bilmez insanların yorumlarına karşı sağduyulu davranan Özge Ulusoy kriz yönetimini sağladı. Adalet arayışından asla vazgeçmeyeceğim. Korkunç kazanın detaylarını ilk sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımla açıklayan Ulusoy, 100 kilometre hızla babama vurdular.